Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde dokuzuncu sınıf fizik ders kitabı sayfa yüz on ikideki sorularımızı cevaplayacağız arkadaşlar. Sayfamızda bir etkinlik verilmiş arkadaşlar. Hareket türleri diye. Birinci madde şöyle. Öğretmeninizin rehberliğinde hareket türlerinin niteliklerini belirlemek amacıyla e, heterojen gruplar oluşturunuz demiş. Oluşturduk ya da muhtemelen oluşturmuşsunuzdur. İki. Günlük hayatta karşılaştığınız film ve belgesellerde gördüğünüz hareket türlerini grubunuzla tartışarak belirleyiniz. Tartışmalar sırasında nezaket kurallarına uyunuz. Tüm grup üyelerinin önerilerini dikkate alınız. Tartışma sonrası grubunuzla karar verdiğiniz hareket türlerini ve bu hareket türlerinin özelliklerini aşağıdaki alana yazınız demiş arkadaşlar. Evet, şöyle arkadaşlar, ikinci sorunun cevabı bizim yazdığımız. Belirlediğimiz hareket türleri şöyledir. İşte grup kurduk ya grubumuzla. Düzgün doğrusal hareket. Özellikleri: hız sabittir, ivme sıfırdır. Yer değiştirme eşittir hız çarpı zaman. Yörünge düz çizgidir. İşte günlük örnek sabit hızla giden araba. Bir diğeri dairesel hareket. Düzgün dairesel. Hız büyüklüğü sabit, yönü sürekli değişir. Merkezcil ivme vardır özellik olarak. Yörünge dairedir. Örnek olarak dönme dolabındaki koltuk. Ve son belirlediğimiz hareket türü serbest düşme hareketi. Özelliği yer çekimi ivmesi G eşittir dokuz nokta sekiz metre bölü saniye kare sabittir. Hava direnci ihmal edilir. Dikey yönde düzgün hızlanılır. Örnek olarak arkadaşlar topun hava pardon havadan bırakılan topun düşüşü. Evet, cevabımız böyle. Soru üç. Aşağıdaki görsellerin altında görsellerde gerçekleşen hareket olaylarıyla ilgili açıklamalar verilmiştir. Görselleri ve görsellerin açıklamalarını hareket türlerinin sınıflandırmasını yapmak amacıyla inceleyiniz. İnceledik. Yani hareket türlerinin sınıflandırmasını incelemişsinizdir siz de arkadaşlar. Evet. Başka da soru yok arkadaşlar sayfamızda. Diğer sorular bir sonraki sayfada etkinliğin devamı. Onu da bir sonraki dersimizde çözeceğiz arkadaşlar. Dersimizi burada bitirmiş olduk. Yani altı tane resim var. Muhtemelen bir sonraki sayfada o soruları cevaplarını isteyecek bizden. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.